Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sınava hazırlanırken evde nasıl ders çalışılır bunun hakkında tavsiyeler vereceğim. Malum dershaneler kapandı, okullar kapandı. Yani benim dönemimde de kapanmıştı ve en büyük farkı bu, bu sıralar atmıştım. Yani evde ders çalışırken büyük farklar atmıştım arkadaşlarıma, çevreme, rakiplerime. Onun için sizlere de faydalı olacağını düşünüyorum. Ve videonun en sonunda bir açıklama yapacağım kanal hakkında. Hemen geçmeyin öyle, izleyin öyle geçin ve e, o açıklamadan sonra yorumlara kendi fikirlerinizi de belirtebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Videoya başlayalım. Arkadaşlar bence dikkat etmeniz gereken bir şey masa düzeninizin düzgün olması. Masanızda çok fazla bir dikkat dağıtıcı şeyler olmasın mesela. Sade bir düzen olsun ve sınava çünkü bir tane su şişesi, bir tane kalem kutu şuradakilerden böyle kalem falan bunlarla gireceğiniz için e, masanız çok fazla bir e, dikkat dağıtıcı şeyler olmasın ve her zaman aynı masa üzerinde ders çalışmayın. E, farklı farklı odalara gidin. E, ortamınızı değiştirin. E, sandalyeniz çok rahat olmasın mesela çünkü sınav anında nasıl bir şekle denk geleceğiniz belli değil. Hafif bir gürültülü ortamlarda da soru çözün. Konu çalışırken çok fazla gürültülü ortamda olmayın ama soru çözerken, paragraf çözerken, problem çözerken falan mesela biraz balkona çıkın. Balkonda birazcık sesin içinde ders çalışın falan. Odaya girin, öyle ders çalışın. Farklı farklı odalarda çalışın. Bunları deneyin. Çünkü sınav esnasında nasıl şeyler başınıza gelecek gerçekten kestiremiyorsunuz. Ben kendimden örnek vereyim. T Y T sınavına şu kadarcık masada girdim. Bacaklarım falan sığmadı. Ve kesinlikle bunlar bahane değil bu arada. Türkçe falan düşük netler yaptım. Bunlar bahane değil ama A Y T sınavında da tam klimanın altındaydım. Klimayı çalıştırdı hoca. Ondan sonra dedi ki rahatsız olan varsa kapatacağım dedi. Bir de pandemi falan var ya. Dedi ki rahatsız olan varsa bir kişi bile kapattıracağız, açamayız dedi. Bana baktı. Ben çünkü klimanın hemen altındayım yani. Ses geliyor dedi. Bana baktı. Ben böyle yaptım. Açılmaması yönünde hocaya baktım. Hoca iyi tamam dedi. Sonra sınıfa baktım ben böyle herkes terliyor falan. İyi dedim, mecbur kaldım yani çünkü milletin günahına giremezdim yani. Ondan sonra klimayı açtırdım. A Y T sınavını yukarıda klima çalışıyor. Klimanın sesi geliyor, soğuğu geliyor. Ben edebiyat, matematik falan çözüyorum. Karşımda bir tane böcek ölmüş. Sınıfı ilaçlamışlar. Böceğin gözleri bana bakıyor, ayakları yukarıya <laughs> bakıyor. Yani çok kötü ortamda girmiştim. Siz de onun için ortamlarınızı tabii böcek öldürüp karşınıza koymayın ama farklı farklı ortamlarda sınava hazırlanın yani simülasyonunuzu ona göre yapın. Bunlara dikkat edin yani şimdilik.
Arkadaşlar evin içinde olduğunuz için böyle çok fazla bir e, rehavete kapılmayın. Çok fazla mola vermeyin. Gerektiği yerde mola verin. Gerektiği yerde molanızı kısın. Bence günde bir iki kere büyük bir mola verin. Yani bir saat, bir buçuk saatlik. Çünkü e, yemek yiyin falan böyle. Molalarınız olsun. Çok fazla olmasın ama. Ve istediğiniz tekniklerde çalışın. Yani Pomodoro var mesela, yirmi dakika ders, beş dakika mola. Bu belki size kısa gelebilir. Bir saat ders çalışıp on dakika, on beş dakika mola verebilirsiniz. yirmi dakika mola verirsiniz. Bunları kesinlikle yapın ve çok fazla molanızda gidip telefona açıp uğraşmayın. Gerçekten ben farkımı bu sıralar attım. Günde mesela ben evdeyken bir kere hatta kendi rekorumu kırmıştım. on bir saat ders çalışmıştım. Saat sekizde uyanıp akşam bir iki gibi dersi bırakmıştım. Yani tabii molalar falan oluyordu. Kesiyordum onları. on bir saat ders çalışmıştım. Siz de on bir saat çalışmasanız bile yani, e, kendi şeyinizi zorlayın birazcık. Gerektiği zaman mola verip gerektiği zaman derse döndüğünüz sıra zaten günlük yedi sekiz saati gerçekten kolaylıkla aşabiliyorsunuz ders çalışmada ve verimli oluyor. Zaten evin içindesiniz. Açın YouTube'u. İstediğiniz hoca var. İstediğiniz şey var yani. Hepsini izleyin. Geçelim diğer taktiğimize. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Farkı tam bu evde çalışacağınız zamanlar atacağınız için, çünkü bazı kesim ders çalışmayı bırakacak. Bazı kesim evin rahatlığına kendini bırakacak ve ders çalışmayı o da öyle bırakacak. Siz kesinlikle bırakmayın. Benim çoğu arkadaşım bıraktı. Yani onlar kendini biliyor, şu an izliyorlar. Çoğu arkadaşım bıraktı, ben bırakmadım. Yani faydasını da gördüm yani. Şu an video çekiyorum sizlere. Siz de kesinlikle bırakmayın tam bu sıralar. Farkı burada atacağınız için güzel bir planlama yapın kendinize. Planlama videomu da izleyin yani. Onu izlemeniz için koyuyorum, izlemiyorsunuz. İzlerseniz abone olun ona da. Beğenin, yorum atın. Yani ben de daha fazla videolar çekeyim sizlere. Onun için arkadaşlar planlamanızı yapın. Gerçekten önemli bir şey. Planlama videomu izleyip yapın isterseniz. Arkadaşlar, e, dershaneye giden arkadaşlar vardı, okulları olan arkadaşlar vardı. Buralarda hocalar rahatlıkla bulabiliyordu. Arkadaş çevresi olabilip, e, sorular sorabiliyorlardı. Ama şimdi evde olduğumuz için, e, size burada diyeceğim şey, çözümlü kaynak alın. Kesinlikle, e, ve yeni nesil olsun, e, yeni basım olsun kitaplar. Çünkü çözerken sizi uğraştırırsa vakit kaybınızı alır. Hocalarınızı atarsınız, arkadaşlarınızı atarsınız ama onlar hemen dönmeyebilir. O yüzden direkt çözümlü kaynak alıp izle, izlerseniz sizin vaktinize de yarar olur, bilginize de yarar olur. Arkadaşlar kesin yapın diyeceğim şeylerden bir tanesi de artık soruları süre tutarak, kronometre başlatarak çözmenizde yarar var. Çünkü Y K S Bir süre savaşı artık yani T Y T hele hele yani tamamen süre üzerine ve birazcık algılarınızın açık olması gerekiyor. O yüzden süreyle yarıştığınız için hangi ders olursa olsun tarih, coğrafya, felsefe hepsini de süreyle çözmeye dikkat edin. Denemeleriniz dahil denemelerinizi de kesinlikle evin içerisinde, e, süreli çözün ve çok fazla rahat ortamda girmeyin denemelerinize, yani bağdaş kurarak falan girmeyin. Böyle normal bir şekilde sınav düzeninde girin ve analizini yapın. Yakında deneme analiziyle ilgili bir video açacağım ve çok güzel bir taktiklerim var yani. E, hiç kimse de duymadığınız ve yararını çok fazla göreceğiniz taktikler vereceğim. Ben mesela kısa bir şey söyleyeyim. İlk on ikinci sınıfın başlarında yirmi beş netle başlamıştım genel netlerde. Deneme analizi yapa yapa son aylar, e, Mayıs ayında falan doksan üç nete kadar çıkmıştım yani. Deneme analizi videosunda da bunlardan bahsedeceğim. E, güzel taktikler vereceğim, onu da bekleyin. Onun için deneme analizini yapmayı kesinlikle unutmayın ve süreli çözün. Arkadaşlar diyeceğim o ki işte evde çalışırken bunlara çok dikkat etmiştim ve şu sıralar gerçekten önemli. Normal dershane, okul olduğu zamanlarda bu zamanlar T Y T'den A Y T böyle yavaş yavaş evrilme, geçme kısımları oluyordu. Onun için bu dönemi evin içinde çok iyi değerlendirirseniz gerçekten netlerinizi ve sıralamanızı, her şeyinizi çok fazla yukarılara atarsınız. Ben bunu deneyimlemiş, yaşamış biri olarak söylüyorum. Ee, karantinaya girmeden önce A Y T matematik netim on sekiz falandı. Karantinadan çıktıktan sonra otuz ikileri, otuz üçleri görmüşümdür. Onun için bu dönemi çok iyi değerlendirin. Ve arkadaşlar şu anlık vereceğim şeyler bu kadar. Bir açıklama yapacağım sizlere ama bu dediğim şeyleri gerçekten dikkat edin. Şöyle üzerlerinden kısa kısa geçelim hemen. Çalışma masanızı ve çalışma ortamınızı değiştirerek ders çalışın. Hafif gürültülü ortamda ders çalışın. Gerektiği zaman mola verin. Molanızı çok uzun tutmayın. Her zaman dediğim gibi. Farkı yani sıralamanızı, puanlarınızı, netlerinizi tam bu sıralar arttıracağınız için kesinlikle bir planlama yapın. Benim planlama videomu da izleyin. Çözümlü kaynak almaya ve yeni basım kaynak almaya dikkat edin. Denemelerinizi ve normal soruları süreli olarak çözün. Deneme analizi yapın. Hiç üşenmeyin yani. Bir soru çözerken bile o soruyu süreli çözmeye dikkat edin. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir kanal hakkında bir açıklama yapacağım sizlere. Aklımda çok güzel değişik şekilde planlar var arkadaşlar. Eğer sizler de bu buradaki fikirlerinizi belirtebilirsiniz bana Instagram'dan yazarak ve yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum hem. Tavsiyelerinizi her zamanki gibi bekliyorum.
Şu arkadaşlar, ben e, her zaman Y K S videosu çekiyorum ama yine çekmeye devam edeceğim. Aralarına arada bir eğlence videoları ve vlog videoları koyacağım. Hem kanalıma girerseniz sıkılmadan diğer videolara da göz atarsınız. Ve hem bilgi içerikli olacak videolar bazıları. Yine Y K S videoları atmaya kesinlikle devam edeceğim. Hem eğlence videoları çekeceğim hem vlog tarzında videolar çekeceğim. Eğer isterseniz bunları belirtebilirsiniz neler yapmam gerektiğini. Böyle arkadaşlar. Açıklamamızı da yaptığımıza göre videoyu kapatabiliriz. Gerçekten buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beni gerçekten seviyorsunuzdur. Ve beğenip abone olun. Çok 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 güzel videolar gelecek. Yani spoiler da vermiyorum ama çok güzel videolar çekeceğim. Ben bile heyecanlanıyorum o videoları çekeceğim için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.